1878'in Ocak-Mart aralığında Bitlis'in Hizan ilçesinin Nurs köyünde Nuriye Mirza çiftinin oğlu olarak doğdu. 10 yaşına kadar eğitim görmek için pek çok medresede bulundu. Rüyasında Hazreti Peygamber'den ümmetimden sual sormamak şartıyla sana ilmi Kur'an verilecektir müjdesini alınca 1888'de Van'ın Arvas nahiyesine gitti. Sırasıyla Bitlis'te Şeyh Emin Efendi, Müküs'te Mir Hasan Veli Medresesi ve Gevaş duraklarından sonra Beyazıt'a geçti. O zamana kadar aldığı sarf ve nahiv ilimlerinden sonra 3 aylık esas tahsilini burada Şeyh Mehmet Celali'nin yanında tamamladı ve icazet aldı. Bitlis ve Şirvan'a uğradıktan sonra 1889'da Siirt'e geldi. Molla Fethullah Efendi'den bediüzzaman unvanını aldı. Alimlerle yaşadığı gerilim üzerine Bitlis üzerinden Tillo'ya geçti. Şeyh Emin Efendi'nin imtihanını geçerek Kubbe-i Hasiye'de Kamusu Okyanus ezberine başladı. Miran aşireti reisi Mustafa Paşa'nın zulmüne engel olmak için Cizre'ye gitti. Gerilimin artması üzerine Biro çölünü aşarak 1892'de Mardin'e vardı. Şehidiye Camii'nde ders vermeye başladı. Ulu Camii minaresinin şerefesinin korkuluklarında dolaşacak kadar cesur olan Bediüzzaman, Mardin ulemasını ilzam ettiği münazaralardan sonra artan gerilim üzerine Mardin mutasarrıfı tarafından jandarma eşliğinde şehirden çıkarıldı ve Bitlis'e döndü. Misafir olduğu Bitlis valisi Ömer Paşa'nın evinde 80 kadar kitabı ezberledi. Son dersini burada Şeyh Muhammed Küfrevi'den aldı. 1894'te Vali Hasan Paşa'nın davetiyle Van'a gitti. Hasan Paşa'nın yerine gelen İşkodralı Tahir Paşa da ona ev sahipliği yaptı. 1907'ye kadar bu konakta kaldı ve müsbet ilimlere dair okumalarda bulundu. Kasım 1907'de Van Valisi İşkodralı Tahir Paşa'nın referans mektubuyla İstanbul'a geldi. Kısa bir süre Ferik Ahmet Paşa'nın evinde kaldıktan sonra Şekerci Han'a yerleşti. Odasının kapısına şu levhayı astı: Burada her suale cevap verilir, her müşkül halledilir. Fakat sual sorulmaz. Kürdistan'ın eğitim sorununa çözüm için Sultan Abdülhamid'e hitaben kaleme aldığı Kürtler Neye Muhtaç başlıklı dilekçesini mabeyne sundu. Önerilen İhsan-ı Şahane'yi reddettiği için Toptaşı Tımarhanesi'ne sevk edildi. Sağlık raporuyla taburcu edildi.
İkinci Meşrutiyet'in ilanına yazı ve eylemleriyle destek verdi. 23 Temmuz 1908'de ilan edilen Meşrutiyet'in ilanından sonra Hürriyete Hitap nutkunu irad etti. Aynı nutku Selanik Hürriyet Meydanı'nda tekrarladı. 27 Şubat 1909'da medrese talebelerinin mitingine, 5 Nisan 1909'da Ayasofya Mevlidine katılarak meşrutiyeti anlattı. İttihad-ı Muhammedi Cemiyeti'nin kurucuları arasında yer aldı. 31 Mart ayaklanmasını yatıştırmak için mücadelesinde başarılı olamayınca İzmit'e geçti. Gözaltına alınarak Divan-ı Harp'te yargılandı ve beraat etti. Mahkemedeki savunmasını Divan-ı Harbi Örfi adıyla kitaplaştırdı. İstanbul'dan ayrılarak İnebolu, Batum, Tiflis üzerinden Van'a döndü. 1910 yılını aşiretlere hürriyeti anlatarak geçirdi. Bu derslerini Münazarat adıyla kitaplaştırdı. Diyarbakır'da Ziya Gökalp'le milliyetçilik tartışmasına girdi. Oradan Urfa'ya geçerek Yusuf Paşa Camii'nde vaazlarda bulundu. Kilis'te Şeyh Efendi Tekkesi'ne, Kırıkhan'da Beyazid-i Bistami Türbesi'ne uğrayarak 6 Nisan 1911'de Şam'a vardı. Emeviye Camii'nde İslam aleminin sorunlarını ve çözümlerini ele aldığı bir hutbe verdi. Konuşması Hutbe-i Şamiye adıyla neşredildi. Beyrut, Kıbrıs, İzmir güzergahını takip ederek İstanbul'a geldi ve Sultan Reşad'ın Rumeli seyahatine delege olarak katıldı. Heyetle birlikte 5 Nisan'da Selanik, 16 Haziran'da Üsküp ziyaretlerinin ardından 26 Haziran 1911'de İstanbul'a döndü. Aynı yıl içinde tefsir mukaddimesi olan Muhakemat adlı eserini yayınladı. Van'a giderek Horhor Medresesi'nde talebe yetiştirmeye başladı. Birinci Dünya Savaşı başlayınca gönüllü milis alayı komutanı olarak Pasinler cephesinde savaşa katıldı. Cephede İşaretül İcaz adlı tefsir çalışmasını talebesi Molla Habib'e yazdırdı. 3 Mart 1916'da Bitlis'te Ruslara esir düştü. Kostroma'da 3 yıl esir kaldıktan sonra firar ederek Petersburg, Varşova, Viyana, Sofya üzerinden Haziran 1918'de İstanbul'a ulaştı. 13 Ağustos 1918'de Darül Hikmetil İslamiye'ye öğretim görevlisi olarak atandı. Sultan Vahdettin tarafından Mahreç payesi verildi. Yeşilay'ın kurucuları arasında yer aldı. Rüyada bir hitabeyi kaleme aldı. 1920'de İngilizlerin İstanbul'u işgaline karşı Hütuvat-ı Sitte isimli eseri neşretti. Müderrisler Cemiyeti'nin kurucuları içinde yer aldı. Tuluat ve Lemaat gibi eserlerini bu dönemde yazdı. Kuvayi Milliye'yi destekledi. Davetler üzerine 9 Kasım 1922'de Ankara'ya vardı ve mecliste hoşamedi merasimiyle karşılandı.
19 Ocak 1923 tarihinde mecliste 10 maddelik bir beyanname yayınladı. Beyanname üzerine Mustafa Kemal ile aralarında sert bir münakaşa geçti. Medresetüz Zehra projesini meclise kabul ettirdi. O sırada kaleme aldığı Hubab Risalesini Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey'in matbaasında bastırdı. Ali Şükrü Bey'in suikaste kurban gitmesinin ardından 17 Haziran 1923 tarihinde aldığı tren biletiyle Ankara'dan ayrıldı. Gebze Trabzon üzerinden Van'a geçti. Yeni Said olarak Ankara'da telifine başladığı Mesnevi-i Nuriye'ye burada devam etti. Mayıs 1925'te Şeyh Said hadisesi bahane edilerek sürgüne çıkarıldı. Trabzon, İstanbul, İzmir, Antalya üzerinden 20 Mayıs 1925'te Burdur'a getirildi. Burada Nur'un İlk Kapısı adlı eserini yazdı. Mesnevi-i Nuriye'yi tamamladı. Daha önce Arapça olarak kaleme aldığı bazı eserlerini Türkçe'ye tercüme etti. 25 Ocak 1926'da Isparta'ya, Şubat 1926'da ise 8 yıl kalacağı Barla'ya sürgün edildi. İlk geceyi karakolda geçirdi. 20 gün kadar Muhacir Hafız Ahmet'e misafir olduktan sonra ilk Medrese-i Nuriye unvanını alan eve yerleşti. Barla'da Risale-i Nur Külliyatı'nın 4'te 3'ünü telif etti. Risalelerin telifinde ve neşrinde büyük emekleri geçen ilk dönem talebeleri bu yıllarda etrafında toplandı. 1934'te Isparta'ya nakledildi. Burada 19 ve 25. Lema ile 26. Lema'nın 13. Rica Emirdağ'a hareket etti. 18 Mart 1960 Cuma günü hastalandı. Emirdağ'daki talebeleriyle vedalaşarak Isparta'ya döndü. 20 Mart 1960 Pazar günü Isparta'dan yola çıktı. Konya ve Gaziantep üzerinden 21 Mart Pazartesi günü Urfa'ya vardı. İpek Palas Oteli'nin 27 numaralı odasına yerleşti. 23 Mart 1960 Çarşamba günü Urfa'da Rahmeti Rahman'a kavuştu. 24 Mart 1960 Perşembe günü ikindi namazına müteakip Halilür Rahman Camii'ndeki dergaha defnedildi. 12 Temmuz 1960'da askeri junta yönetimi Said Nursi'nin Urfa'daki naaşını gizli bir yere nakletti. Mezarının yeri çok az kişi tarafından biliniyor.